Özledim. Ama nasıl özledim? Gözünün değdiği yeri, sesinin çınladığı bahçeyi, birlikte baktığımız gökyüzünü. Sana yakın olabilmek için ben her gece burada sana fısıldayacağım. Belki kalbin duyacak, belki hiç duymayacak. Ama ben hep burada olacağım.
Bunu derhal bahçeye çıkaralım.
Hmm. Ee, sürerek götürsem daha hızlı olabilir aslında.
Hı. Burada olur mu ki?
Deneyin. Kalp dediğin bilir imkansızlık şiirini.
Bilir de ya gözlerim, en yaralı yerim benim. Gözlerim gözlerinsiz kalınca ben sabahı nasıl ederim? Kararmaz mı bütün dünya? Bir ömür. Ya nasıl öğreteyim sendeki imkansızlığımı ellerime?
Bir an bile kavuşmayan ellerimiz nasıl da yıkmakta bunca şeyi. Ne tuhaf. Oysa benim başım en çok senin göğsüne yakışırdı. Başım ki tam omzuna yatmalıktı. Ben artık bu yetim başla hiçbir hayale ağlayamam. Sonra boynum ki dalından düşen bir yaprak. Mevsimsiz sürgün yedim. Senden ayrı bir ömre doğarak. İnsan yalnız kalbiyle sevmez ki. Unutmaya ilk oradan başlasın. Unutmak kör kuyu. Unutmak dipsiz karanlık.
Ah, ah. Nereden başlamalı unutmaya seni bilmem ki. Senden başladım unutmaya kendimi. Desem ki ne aşk, ne imkansızlık, ne ayrılık. Olmak istemiş de olamamış bir erik sancısı bizimkisi.
Oo. Bakıyorum da öğrencilerimizi artık derse zorla getiriyoruz.
Gece hiç uyumadık da.
Sizi tanımayan da ders çalıştığını zanneder.
E, ders de bir nevi.
Hadi geçin bakalım, hadi, hadi. Evet, derse geçiyoruz. Herkes kitaplarını çıkarsın. Evet. Yoklama yapmama lüzum var mı? Herkes burada mı? Evet. O halde kitaplarınızın altmış ikinci sayfasını açın.
Onun yerine ilk yardımı öğrensek.
E, bilhassa velespit kazalarına karşı.
Velespit mi? O nereden çıktı?
Olur da binip düşersek kırmayalım bir tarafımızı diye.
Böyle güzide bir mektepte okuyan bayanların velespit sürmek gibi bir hataya düşeceğini zannetmiyorum. Sürmeyeceğinize göre düşmeyeceksiniz de.
Velespit sürmenin nesi hata pardon?
Bence bir bayana yakışmayan bir uğraş.
Bence fevkalade yakışan bir uğraş.
Ben yakıştıramıyorum. Ama yine de saygı duyarım.
Saygı önemli tabii.
Fakat Feride de sürüyor.
Evet, herkes kitaplarını açsın. Muzaffer, sen okumaya başla.